Gateway varmış. Tamam, sen Caitlyn'i nasıl Q atacaksın yanaşıp Teemo'yla? Teemo tapa gidiyor.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Ne oluyor? Oğlum eleman tapa gitti.
Hepimizin için
Gerçekten Roblox açılsın.
Minyonlar harekete geçti.
Bir saniye bu oyunu oynamayıp Roblox'a geçeceğim. Kanalımı da açacağım, Roblox kanalı bir tane. Tamam mı? Çok keyifli oyunlar da var orada biliyorum. Gideceğim onları oynayacağım. Roblox'ta LoL oynayacağım. Ben oynamak istemiyorum bu oyunu artık. Bak yayındayım. Saat olmuş 21.40. Ulan ben 4 gündür yayın açmıyorum. Bir gelmişim. Oyun da oynamıyorum tabii haliyle. Bot lane oynamak istedim. Yani ne bu? Kanka Teemo support üstüne tapa gitti adam şu an.
şiddet yolunda ilerliyorsun.
Ya niye ben bu oyunu oynayayım? Neden bu oyunu oynayayım ben? LoL oynamam için bana 3 sebep söyleyin abi. Niye LoL yayını açayım ben? Veya hadi açıyorum, niye ADC oynayayım? Bu rolün ilgi çekici olmasının sebebi nedir?
Sadece tesbih etmeyi biliyorsa nasıl yaşıyor?
Riot söyle, neden ben bu rolü oynayayım? Neden bu LoL'ü oynayayım aynı zamanda? Gireyim Valo'ya, eğimimle herkesi vurayım. Kimseye de bağlı değilim. Bu oyun neden oynayacağım?
Şafak gecenin sessizliğini görecek.
Tamam, yılların hatırı falan götürdü de artık yeter ya. Vallahi yeter bak. Bu nedir?
Sen kan kaybediyorsan onlar da kaybeder.
İki tane Pok karakterine karşı ayağı çabuksuz APHELİOS oynamaya çalışıyorum ben şu an burada. Ya bu zor. Yani <laughs>
İlk kan döküldü.
en azından sonradan Sion kesti yani. Bu yatırım bir karşılık buldu. Öyle diyeyim yani. Teemo nerede? Görünmez ya arkadaşlar. Göremiyorsunuz şu an siz.
Takımından biri katledildi.
Karanlık üzerlerine çökecek.
Görünmez olduğu için şu an göremiyorsunuz. Sadece 2 CS diff var aramızda. Çok güzel bu arada. İyi minyon yapmışız. Bariyer oynuyor.
Tekrar tekrar bana ulaşmaya çalıştığını görüyorum.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Şu lane'de kill aldık ya. Ama diyecek hiçbir şeyim yok.
Her biri ay ışığına uçuşan
Hiç yorum yapmayacağım. Sessizce Yuntal'ımı kasacağım. Yuntal deneme yayını zaten. Bakacağız, yorumlayıp defolup gideceğiz arkadaşlar. Base atıyorum. Yok abi, bu manayla buraya mı pushlayacağım? Git kendin pushla.
O büyü yükü olmasaydı var ya.
İşte beraberiz. Kardeşim.
Bence okey. Potumu da içerim şimdi. Yani şu itemla gerçekten crit attın ya az önce bana. Yani diyecek bir şey yok. Yorum yapmayacağım.
Sessizlikte yankılanan ne kadar
Güzel. Trade'ler istediğim gibi gidiyor. Yani bir tane Caitlyn'e vurmasını isterdim.
ölüm ek, hayat biç.
Ah ulan aşağı gider diye öyle bir dodge atayım dedim, yukarı atmış. Vallahi arkadaşlar benim Riot'ta hiçbir kontağım yok. Yani o işler, izinler falan nasıl oluyor bilmiyorum. 5 yıldır daha ben içerik üretiyorum.
Seslerini
Riot Games'le tanışmadım daha. Yani
Buraya kadar.
o yüzden nasıl yapılır, nasıl izlenir bilmiyorum. Adamlar bir kere bile gelmedi tanışmaya.
Katledildi. Buraya kadar.
Baksana öldük.
Bize tanık olacak biri.
Adamın harbiden o itemla crit atası oluyor ya. Atıyor vallahi. %10'luk itemla crit vuruyor. İnanılmaz yani.
Sükunet maskesi ardındaki gerçek yüzünü biliyorum kardeşim.
Öldük. Buna yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar.
Son isim
Yani bu destek bile yok en azından. Ha başka bir destek olsa yaşatabilir miydi burada? O da yaşatamazdı muhtemelen. Yok mu buraya bir yardım? Ahri gördü. Ultisine kıyamıyor. Hala atmadı ha.
Buraya kadar.
Jarvan ölebilirdi mesela burada. Kendim de izlemedim, yok.
Takımından biri katledildi.
Biz gece izleyeceğiz Arda'yla tahminen.
Keşke burada ölseydin sen.
Gündüz de iyi dayandık.
Taş şekillerin gölgesi gibi kalır.
Spoilersız. Verirseniz de ne olacak, bir şey olmaz diye düşünüyorum. Size de yazmayın. İzlemeyenlere tavsiye izlemeyin mi? Ha, hepsini toplu izleyin. Ben de niye diyecektim.
Takımından biri katledildi.
Millet bayılmış çünkü.
Olacak.
Bir rakip katledildi.
Bu kadar beklediğimize değdi falan diyorlar ya ki 2 yıl bekletildik yani hani. 2 yıl beklemeye bile değdi. Mükemmel bir şey olmuş diyor herkes.
Haydi bakalım.
Senin rengi yukarıda parlıyor.
<laughs> Verirseniz ne olacak? Bir şey olmaz diye düşünüyorum ama evet, verirseniz ban yersiniz. Orada arkadaşlar niye hemen yazıyorsunuz ki? Belki şey yapıyorum yani, olta. Spoiler'ı hemen vereceklerdi. Ben de banlayacaktım belki. Niye hemen ifşaladınız şimdi?
Sana ışık gönderiyorum.
Ne yapsak?
Buraya kadar.
Oğlum Clean güzelliğine bak. Clean güzelliği ne güzel kaçtık ultiden. Ama
İnancının gücüyle.
ben oynamam bu gank'i.
Takımından biri katledildi.
Bu gank'i oynamam ben. O EQ'dan sonra ben oraya asla tıklamam. İnşallah ölmez.
İlfer.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Oy, karşılıklı. Kate biz de boş değiliz diyor.
Düşmanlar sadece gece karşımıza çıkanlar.
Bir rakip katledildi.
Nice. Ahri neyin peşinde burada onu ben de bilmiyorum.
Bir rakibi katlettin.
Gölgem kuvvetleniyor.
Güzel. VQW çok güzel, onu da attı. Ya ben en çok şeyi sevmiştim. Birinci sezon zaten onu herkes izlemiştir. Spoiler olmayacak da köprü fight'ı var ya. Bol editliydi. Yani o benim çok hoşuma gitmişti. İzleyenler zaten hatırlayacak şu anda.
Takımından biri katledildi.
Mükemmel o. Yani bak kim savaşıyor orada, kim hiç söylemiyorum yani ama o köprü fight'ı çok güzeldi.
Bir rakip katledildi.
Siz hatırladınız. Böyle geçmişe gitmeli böyle. Biz de bu gece inşallah izleyeceğiz. Ben yarın size yayında yorum yaparım da niye bu geldi buraya?
Takımından biri katledildi.
Öldü. Asla ölmem derken öldü karakter. Abi Ne oluyor kanka? Birden bizim rakip değişti değil mi? Smolder Way'e karşı lane oynuyoruz artık. Ha, ben hep bu fareyi kullanırım bak. Buna geçtiğimden beri daha böyle haberim varmış gibi tıklıyorum gerçekten. Önceki farem rezaletmiş yani. Şu an eski faremdeyim tekrar. Ya elime çok alışmış ki sanmıyorum.
Karanlıkta tökezledim.
Dur bakalım.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Okey. Base'e gidiyorum. Şimdi şeydeyim. G Pro Superlight'teyim işte. Ya of!
Bir rakip katledildi.
Reklam, hashtag, sponsor, işbirliği hiçbir şey değildir bu arada. Bildiğim parasıyla aldım. Şeyde yeni geçtiğim stil serisinde ama bu bir şey mi bozuldu? Ne oldu anlamıyorum. Bazen kaymıyordu. İstediğim gibi falan gitmiyordu da buna elim o çok alıştı artık. Sanki elimi yönetiyormuş gibi yönetiyorum yayın başından beri. Kasmış rakip yalnız. Vay bize kitlenecek zaten fight'ta. Hani başka yapabileceği hiçbir şey yok. Benim supportum da asla beni koruyamaz. Gidip şunu bile kesemiyor şu an yani. Almış Teemo full AP oynuyor. Hiçbir işe yaradığı yok. Biz ekstra oynamasak bu oyun bitti, lose mesela dümdüz. Tilt olup salsam kaybedecekler yani. Hani istesem kaybettiririm.
Rakiplerimizin verdikleri son nefesle
Öyle chill'lemeye girdim diyelim. Çok da umurumda değil diyelim oyun. Ben bu oyun mesela kaybettirirdim. Anladın mı?
Menzilimi arttıracağım kardeşim.
Tapta da ADC oynanmasın. Ben ona da karşıyım ki. Yani onu savunmuyorum. Evet videolarını yapıyorum şu an. O da saçma bu arada.
İlk ışık öncesi birbirimizi buluruz.
O da olmamalı. Hoppa. Of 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 APHELIOS ya.
Bir rakibi katlettin.
Bu sezon sen scriptsin, yapma. Uf, nereden yakaladın ki? Bildi adam ya. Şimdi arkadaşlar kapatalım yayını o zaman. Teemo kal diyor. Kalmayacağım kanka. Sana güvenip oynar mıyım sence ben bu oyunu? Adron ben her sene düğüne gitmeye açtım. Sıra sende Ömer. Dur oğlum. Dur ben daha durayım. Heh.
Acı gerek olmazdı.
Ben daha durayım. Ne olur abi tamam dedem evlendi çok mutluyum. Reci'ye dedeme de selam olsun. Kucak dolusu sevgiler ama <laughs> ne olur ikinci sıraya ben gelmeyeyim daha. Beni sonraki sıralara alın.
Bir rakip katledildi.
Helal lan. 2'dir solo killiyor.
Ayın en parlak anı karanlık.
Vay gelecek mi bana? Gelecek. Vay şurada şu an.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İlk kule. Vay şurada.
Bir rakip katledildi.
Muhtemelen. Vayne'in yanında o Vay. Gelecek şimdi Vayne'in yanından. Önce buraya oynayabiliyoruz mu? Oynayamayacağız.
Rakip aman vermiyor.
Okey. Darius 6-2.
Ayın yıldızları.
Yok İlkay, o konuda da sen yanlışsın abi. Evlenmek boş boş değil. Heh. Senin yaşlarında öyle, biraz daha büyüyünce anlıyorsun, anladın mı? Boş iş değil abicim. Ama vakti de var yani, bizim için daha erken. Heh, onu da sana söyleyeyim.
Buraya kadar.
Başka ne kasacağız?
Semavi örtüden baktığımda çok şey görüyorum.
Koşuyorum, dayan oğlum. Ne oluyor? Çarım buglandı.
Gerçek dediğimiz şey gölge.
Öldü bu da bana ölmedi.
Aman vermiyor.
Of. Sion nereye geliyor? Bota gidiyor. Aman Çetin bak, bayağıdır vallahi şiplenmeden iş yapıyoruz. Çok iyi gidiyor. Gözünüzü seveyim, beni salın. Bak Bekir'e bulun. Hanso Bekir. Adamım benim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne bileyim Eray var. Eldeki ürünleri sayıyorum şu an. Eray var.
Sonlarının gölgesini bekliyorlar.
Hatasız.
Bir rakibi katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ama sana dayanamam artık. Sana dayanamam kanka. Bu flash'ı Q'da can almasın diye atmak zorundaydım. Onu attım. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben şöyle bir heal alıyorum bunlar. Yok, almıyor. Lord Dominic yapayım. Tamam, Dominic Kanoslamış yapalım. Eray kalp adro shipledim gitti. Arkadaşlar. Eray neden hoşlanıyor bilmiyorum <laughs> falan diyormuş ama ben kızlar. <laughs> Eray'ın bir klibi vardı çok meşhur. Eray erkek seviyor diye, işin şakası. İkimiz de biz ne oluyoruz şimdi?
Durdurulamıyor. Bir rakibi katlettin.
Karşı cinslerden hoşlanıyoruz. O ship'iniz tutmaz.
Hiçbir şey olacaklardan kaçamayacaklar.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Bende kalmadı. 10 mermimi yaktım bir de.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
At o flash ne lan? Aa chat, sizi bilmiyorum da ben Abu Dhabi, Dubai, Katar, Matar oraları seviyorum oğlum ya. Oraları benim chatte bir ırktan dolayı mı nedir bilmiyorum. Ya çoğu chatte daha doğrusu bir ön yargı vardı oğlum, yapmayın onu yani. Oralar mükemmel yerler derken Hıvey'i ölmedi.
Son nefesini verdi.
Hıvey'i ölmedi.
Götüreyim seni Adro. Yemin ediyorum gelirim.
Biri katledildi.
Aman dikkat. Elizabeth Olsen'la evleneceğini adam Dubai. Ya ne yapayım kanka Elizabeth Olsen'ı? Ben kıskanç bir adamım kardeşim. Ben nasıl biriyim biliyor musun birader? Ben çocuklar duymasındaki Haluk'um, tamam mı? Ömer. Umurumda bile değil. Şu an şaka maka bak makara. Diyoruz ya Dua Lipa'yı severim bilmem ne. Yazsın harbi diyorum olmaz abi. Olmaz. Olmaz abi. Yazsın olmaz. Sydney Sweeney şu an yazsın yemin ediyorum olmaz. Olmaz abi. Ben o tarz bir adamım. Ben şu anki nesle göre benim en sevdiğim sıcacık bu arada içerse mağara adamıyım oğlum.
Bir rakip katledildi.
Etrafa sağa sola bakınca tiksiniyorum yani.
Adı alsın.
Ah. Hayır artık Vay ultisi yemeyeceğim yeter ya.
Son nefesini verdi.
Kanka 6 ölümün 6'sı Vay ultisi ya. Yok abi biz hatta bir ara şey düşünmüştük. Mena server'ı açıldı ya. Hani bir şekilde işte Dubai'ye oraya buraya gidip orada bir Valo ve LoL içeriği mi yapsak diye düşündük. Bakacaktık, hesaplayacaktık işte ne kadar tutar gitsek bilgisayara o su bu su LoL oynasak hem bir gezsek vloglar miloglar yapsak diye de unuttuk. Bir ara harbi böyle geze geze göre göre <laughs> LoL tarzında böyle hem vloglar hem oyun content güzel olabilir yani.
Çökerken
Ne kadar lazım bana peki? 950 lazım. Bottan oradan buradan bir kill alayım. Oradan takılalım.
bakma ateş.
Mid'e gidebiliriz belki. Aha Vay ultisi yok. Vallahi buraya oynarım. Vay'ın ultisi yok. Shotgun kaç mermi? 7 mermi. Oynarım lan.
Bir rakip katledildi.
Çok iyi. Vermem sana o range'i, vermem. Hop bak gördün mü? Gördün mü? MYK'ye giderken onu otoyla. Scriptsin kanka.
Takımından biri katledildi.
Aman diyeyim.
Hayatını
Yavaş lütfen yavaş oynayalım mı?
yapman gerekeni yap kardeşim.
Onu ben halledebilirim belki. Yukarı kaçarsa ölür.
Bir rakip katledildi.
<sighs> Bende kalacaktı o. Problem değil. Ben tier 2 almak istiyorum. Top'a gideceğim. FIFA ve Forza'ya bir süre girmeyiz arkadaşlar tahminimce.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Haberiniz olsun. Yok mu arkadaşlar? Geze geze göre göre LoL serisi. Ama ayrı vlog kanalı açarım ya. Onu buraya atmam. Adım soyadımla şöyle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aman diyeyim ha. Caitlyn.
Buraya kadar. Ezip geçiyor.
Seriye bağladı.
Kafana fleşi koyarım.
Bir rakip katledildi.
Uyarmasam kızmam ama
Rakip üçledi.
uyardıysam kızarım.
Bir rakip katledildi.
Devam.
Kaderimden
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bir yanlış klik atmadı var ya. Bir kere yanlış tıklasaydı stunlayacaktım çocuğu. Çok doğru yerlerden kaçtı. Forest sözüm mü var? Arkadaşlar bazen yazıyorsunuz gibi geliyor ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben ne zaman Forest dedim?
Gözlerini kapadığında bile gözüm seni
Kaç saniye ki Q'un? 2 saniye mi kanka? Atacak mısın sürekli o Q'yu böyle kafama? Aldım lan onu. Tekleyeceğim oğlum hepinizi. Evet, tahmin edildiği kadar masraflı değil diyorsunuz.
Bir rakip katledildi.
Diyelim gittik bir ay. Orada takılacağız. Ortalama bir yer. Bir bilgisayar lazım. İnternet lazım. Araç kiralama, yer kiralama ne kadar? O içerik benim çünkü gerçekten kafamın içini çok dolduruyordu bir aralar.
Bir rakip katledildi.
Sonra ne oldu? Niye vazgeçtik? Başka bir şey mi çıktı hatırlamıyorum.
Bir bul kardeşim.
Bunu alalım, geldik o kadar. Vay de bizi ultiliyordu. Bu oyun zor olacak ya.
Sözümle geriye doğru yürüyeceksin.
Bitmiyor çünkü. Neş alsak biter aslında. Oo, hiç kimse yokken Neş başlayalım diyorsun sen.
Seni koruması için alev kaldıracağım.
Vay ultisinden. Gayet Caner'im eyvallah da yine Vay ultisi yedim ben. Yani bak. Abi 8 ölümümün kaçı Vay ultisi söyler misiniz arkadaşlar ya? Kaçını Vay ultisine öldüm? Bayağısı Vay ultisiydi değil mi? Yani hoş değil. Bu arada bu build'i beğendim. Bu build'i oynayın. Şimdi Kanoslamış alacaksınız. Bak build bu. Şunu da şey yapacaksınız. Karayel. Bunu oynayın. Ben bunu çok beğendim. Yok oğlum senin yüzünden değil. Kanka Vi'nin ultisi döndükçe ben ölüyorum oyunda.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Teemo Support'la 1v2 lane oynadım. Yani iyi oynadık yine.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bakalım ne olacak artık yani. Sadece aşık bana Vay bence. Gerçekten Vay bana aşık olabilir. Sürekli yanıma gelmek istiyor. Ultiyi atıyor, anladın mı? Gelirken de böyle her şeyi sağa sola savuruyor ya, sadece beni istiyor bak böyle. Öyle düşün. Sadece sen diyor yani. İşaretliyor ve böyle atlayarak geliyor yani. Böyle bir şey olamaz. Aşık olsa böyle gelmez yani. Abi Kesping'den geldik. Hoş geldiniz Kesping'den gelenler.
Yapmalıyız. Onları
Bugün de bir göz attım yayına da 3 kişi kamplıyordu. Bak yine yedim ultiyi değil mi? Allah cezanı vermesin artık, atma. Caner'e bir kışkırtma çekiyorlardı şöyle. Garen Şakomoko vardı. Sürekli tapa gidiyorlardı. Sıkıntı iş kanka. Mermim çok az.
Rakip seriye
Oho.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Sen
Öyle artık be. Penta var. Penta! Ya Jarvan.
Bir rakip katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Çık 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 şu oyundan.